Selamlar değerli dostlar. ChatGPT'de şimdiye kadar konuşmuş olduğunuz bütün sohbet geçmişlerini nasıl silebilirsiniz? Bunu göstereceğim. Şu anda uygulamadayken sol üstteki iki çizgiye tıklayıp buradan profilimize geleceğiz ve burada ayarlardayken veri kontrollerini seçeceğiz. Daha sonra aşağı indiğimizde burada e, ayarlar bulunuyor bir sürü ve sohbet geçmişi kısmı yer alıyor. Arşivlenmiş sohbetlerini görüntüle, sohbet geçmişini arşivle ve sohbet geçmişini temizle kısmı yer alıyor. Sizler bu kısma tıkladığınızda tüm sohbetlerin geçmişten silinecek. Bu geri alınamaz. Oluşturulan tüm bellekler saklanacak diyor. Burada bizler sohbet geçmişini temizle dediğimizde artık şimdiye kadarki konuşmuş olduğumuz sohbetleri bu şekilde e, temizlemiş oluyoruz. Şu anda aşağıda gördüğünüz gibi sohbet geçmişi başarıyla temizlendi diyor. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız, yapamadığınız veya hata aldığınız herhangi bir kısım yer alıyorsa yorumlarda yazarsanız sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.